Global premium akıllı telefon markası Tecno Mobile, İstanbul'daki üretim tesislerinde istihdam edilecek personel için iş görüşmelerine başladı. Dünyanın önde gelen premium akıllı telefon markalarından Tecno Mobile, İstanbul'da açmaya hazırlandığı üretim tesisleri için personel alım sürecini başlattığını duyurdu. İlk etapta faaliyete geçirilecek bölümlerde 200'den fazla üretim elemanının istihdam edilmesi hedeflenirken personel seçimi ve işe alım süreçlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bölgesel İstihdam Ofisi ile birlikte çalışılıyor. Yaklaşık bir ayda 700 kişiye ulaşıldı. İşe alım sürecindeki detayları paylaşan Tecno Mobile Türkiye İnsan Kaynakları Müdürü Gökçe Bulut, adaylar başvuruları hem dijital platformlardan, hem İşkur'dan hem de fabrikamıza gelerek yapabiliyorlar. Koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek yaptığımız ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Bölge İstihdam Ofisi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz görüşmelerimize şu ana kadar 700 başvuru oldu. Görüşmelerimiz CV havuzumuza başvuran adaylar arasından pandemi şartlarına uygun olarak yürütülüyor, şeklinde konuştu. Personel sayısı yatırım planına paralel artacak Bulut, Tecno Mobile için Türkiye'nin önemli bir pazar olduğuna vurgu yaparak, şirketimiz yatırım yapmaya ve yakın gelecekte daha fazla kişiye iş fırsatı sağlamaya devam edecek. Diğer yandan yaklaşık bir aydır üretim personeli istihdamı için iş görüşmelerimiz devam ediyor. Şu ana kadar yaptığımız görüşmeler sonucunda 100 kişiyle el sıkıştık. 45 kişi işe başladı, geri kalanlar da önümüzdeki hafta itibariyle aramıza katılacaklar. Bununla birlikte hem idari hem mühendis hem de operatör kadrolarımızı doldurmak içinse oldukça yoğun bir şekilde çalışıyoruz, dedi. Yasal ve teknik eğitimler alıyorlar. İşe alınan kişilerin yasal ve teknik eğitimler aldığına dikkat çeken Bulut, öncelikle iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerimizi tamamladık ve teknik eğitimlerimize geçtik. Şu anda teknik eğitim aşamasındalar ve bir telefonun nasıl üretildiğini, nasıl montajlandığını öğreniyorlar. Üretime başlamadan önce yasal eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz, akabinde de teknik eğitim serisi söz konusu. Kişiler, gerekli donanımları alarak üretime geçiyor olacaklar, ifadelerini kullandı.